Biliyorsunuz bir önceki bölümün telafisini yapacağız. Ne yapacağız? Ee, biz Kamil'e yakalandık. <laughs> Evet. Necmi de haber ya. Tamam ya diyor, bir şeylerle konuşuyor balon kafa. Ee, ben şimdi heyecandan köyün kahramanı olunca çaldığımız demirleri Kamil'e bozdurdum. O da anladı. Ee, akşam konuşalım dedi. Kamil'e artık tuzak kuracağız. Ne acelem var ya, artistik yapma bak, işlerini yapacağız dedi. Neyse şimdi e, balon kafayla birazcık e, alıştırma yapacağız. Kamera aldım. Kamerayla ben e, şey yapacağım, böyle sanki bana Kamil eşya veriyormuş gibi. Hani videoyu geriye saracağız. Ben ona vereceğim ama o bana geri veriyormuş gibi olacak. Bakalım inşallah yapabileceğiz. Ee, Kamil'in üstüne atacağız. on yıl mı yer, yirmi yıl mı yer bilmiyorum artık. Şimdi hemen hızlı bir şekilde balon kafanın yanına doğru gidelim. Ee, vallahi var ya mahvedecekler bizi de. Bundan kurtulursak artık başımıza bir iş gelmez herhalde. Benim hatamdı gerçekten yani. Ee, bu arada Balon Kafa'nın kanalına abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kim sıktı bana? Bak neredesin? Kek navuç diyor. Gel gel sana önemli bir şey diyeceğim. Bak Kamil'i oyala, tamam mı? Senden bir şey yapacağız. Gel, hiçbir şey olmamış gibi gidiyoruz. Evet. Kamil zaten yerinde. Tamam tamam tamam, yerinde olsun, yerinde olsun. Allah Kamil'e saldı. Kamil abi kurtarayım seni hemen. Ya yine mi bu ya? <laughs> Ya ben artık bunlardan sıkıldım bak. Ya Kamil abi sen niye böyle insanlarla alışveriş yapıyorsun ya?
Oğlum sana mı soracağım lan? Bak bana Kamil baba diyeceksin bundan sonra, tamam mı? Akıllı ol ha.
Tamam dur dur bekle, şunu bir halledelim de. Ya yine mi baskın, yine mi baskın? Şu dükkanın haline bak, yine başımıza gelmeyen kalmadı ya. Ya bu bu bir, bir şey yapamayacağız galiba. Bak bu baskınları yapan şey değil mi? Bak bankacı güney kuzey olabilir arkadaşlar. Çünkü bunlar bak beni zaten Tonga'ya düşürdü. Olabilir, şüpheleniyorum vallahi bak. Benim posta kutumda ne yapıyorsun sen? Bir şeyler mi çalmaya çalışıyorsun?
Ya ben postacı ya postacı bir şeyler bıraktık gittik ya, hadi bay bay.
Anam nereye gitti la bu bir anda? Ha, hırsız mısın sen? Postacıyım dedim. Bak kaçalmış bunları ya. İçeri falan. Kapıyı sen mi açtın? Görünmez olmuş. Görünmez olmuş. Neredesin lan sen? Seni var ya. Camı kırma, camı kırma. Oğlum sen niye camları kırıyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar. Tamam ölmüştür ölmüştür. Gel gel. Bak bunlar var ya orada bir şeyler yapıyor. He. Neyse neyse baskın gitti mi? Tamam gitti, okey. Şimdi balon kafa gel gel. Gel acil bir konu. Gel bir uçma, gel beni takip et. Beni takip et hemen. Hemen takip et. Şimdi bak bir alıştırma yapacağız. Gel gideceğiz, alıştırma yapacağız. Şimdi mesela bak bu Kamil, tamam mı? Bunu Kamil olarak düşün, tamam mı? Değil ya bak Kamil ama bak Kamil olarak düşün. Hani Kamil niyetine. Değil ya. La tamam. Ha, fotoğrafını çekeceğin adam olsun, olur mu? Kör oldu ya bu. Evet güneşe bakıyor biraz. Ama olsun bak ben sana heykel ya. Tamam ama Kamil niyeti, hani Kamil'i tuzağa çekeceğiz ya, anlarsın ya. Heykel ama bu. Yok değil değil işte <laughs> değil değil. Bak sen bunu Kamil olarak <laughs> arkadaşlar buna nasıl anlatacağım ya? Bak şimdi mesela ama bak Kamil'in fotoğrafını çekip Kamil'e böyle şey diyeceğiz artık, bahsedersen elimizde fotoğraf var, seni mahvederiz. Anladın mı? Hani demirleri yakaldı ya. Tamam biliyorum ben ne çekeceğim. Tamam al al. O kadar çektim senin fotoğrafını. Tamam bak şimdi. Mesela Kamil'e tuttum gidiyorum bak. Buradan şey yapıyorum. E, demir atıyorum. Tamam, sen saklan bir yere, saklan bakalım. Saklan, çek bakalım. Şimdi arkadaş alıştırma yapacağız çünkü hata yapma payımız yok. Şuraya gidiyor. Evet, evrenin diğer ucuna git. Neyse. Mesela atıyorum, duymuyor ama attım. Çektin mi? Mesela çek bakalım. Galiba fotoğraf makinesini düşürdü. <laughs> Olabilir. Tamam, şöyle atıyorum. Tamam mı? Hı, atarken sonra mesela birazcık da elmas atacağım. Tamam, çektim diyor. Getir getir, ver bakayım fotoğraf makinesi. Tamam, şimdi bunları çıkartmaya gidelim. Bakalım doğru çekmiş mi? Sonra Kamil'e tuzak hazırlayacağız. Bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. Kamil nerede? Tamam, dükkandaymış. Bizim dükkan temiz mi? Tamam bak. Oğlum siz niye ahırlanmıyorsunuz la? Git la. Oh, öldürdüm. <laughs> Vallahi öldü. Blokları bıraktı ya. Aa, ben bloklarımı bıraktım. Neyse. Şimdi bunları bir çıkartalım. Bakalım arkadaşlar balon kafa neler çekmiş. Öncelikle birazcık uzaklaşmak gerekiyor. Ne olur ne olmaz ne yaptığımız anlaşılmasın. Şimdi buradaki duvara koyalım. Bakalım etrafa. Tamam, kimse yok. Mesela la oğlum sen <laughs> ya niye çimi çekiyorsun? Diğerlerine bak. Ha tamam. <laughs> Ya yine çimi çekmiş. <laughs> Bu çim güzeldi. Bu da güzeldi diyor. E baksanıza beni çekmemiş <laughs> ya. Arkadaşlar ben gelirken <laughs> ya, ya niye böyle fotoğraflar çekiyorsun sen? Ya buna nasıl öğreteceğim ben ya? Baksana sanki ben suçluymuşum gibi çekmiş. Oh, yirmi beş milyon blok öteye gitmiş bir de. Kendini niye çektin? <laughs> Fotoğrafa bak. Kendini neden çektin? Söyle. <laughs> Ön kamera açık kalmış. Evet, ön kamera açık kalmış da bunları yok etmek lazım. Tamam, şöyle bir yok edelim. Tamam, ver bunları. Şimdi bak tekrardan yapıyoruz. Tamam mı? Al kameranı. Gel. Gel tekrardan yapacağız. Bunları da şu suya atayım, bozulur zaten. Suda fotoğraflar ayva yer. Kağıt olduğu için. Fotoğraflara bak ya. Tamam hadi gel gel. Şimdi bak tekrardan deniyoruz. İnşallah yapabileceğiz. Şimdi mesela saklan bir yere bakalım. İnşallah çekebilir. Yani bilmiyorum. Kamil'e tuzak hazırlayacağız. Ha şimdi <laughs> şöyle atıyorum. Çekiyor mu? Nerede ki? Onu bile göremiyorum. Ha tamam. <laughs> Tamam hadi bakalım. Şimdi böyle atıyoruz. Tamam. Ya oradan niye çekiyorsun? Arkamda kalıyorsun. Bir taraf şuradan çek bari. Her zaman yandan çek. Tamam. Allah, o tarafa da şuradan çekeceğim. Bak buradan buradan böyle saklan. Tamam. Aa, burası gözükmüyor. Bak yukarı doğru çek, her zaman yukarıdan. Çok gizliyim burada diyor. Vallahi var ya şuradan çekeceksin işte bak. Böyle size çekmen lazım. Buraya gel, buraya. Gel bakalım. Şimdi buna nasıl öğreteceğiz ya? Ha, buradan çek biz, hadi bakalım. Bu Kamil'miş gibi. Tamam. Kamil'in önüne doğru atalım. Heh, tamam. Böyle çek bakalım. Ben de böyle şaşırıyormuş gibi yapayım. <gasps> Nasıl olabiliyor? Tamam. Çektin mi? Tamam ver. Tamam gel bakalım. Ver bakalım fotoğraf makinesi. He, tamam şimdi gidelim. İnşallah doğru çekmiştir var ya. Yoksa birazcık uğraşacağız ya. Dur bakalım Kamil ne yapıyor? Durmadan bakalım ürünleri temizliyormuş gibi. La biri bana vurdu. Oğlum siz var ya. Ben eskiden fotoğrafçıydım diyor. <gasps> Ben yanlışlıkla kırdım. Sen on tane cam kırdın, bir tane kırdım diye bana laf etme ya. Kamil bize mi baktı daha demin? Allah var ya. Değişik değişik. Tamam çaktırma lan, çaktırma lan. Sen şey yap, arkamda dur, görmesin fotoğraf. on bir tane fotoğrafı ne ara çektin ya? Anam iki tane kamera oldu zannettim. Kamil ne haber ya koçum diyor. Tamam neyse neyse boş ver. Bir şeylerle uğraşıyor. Gel kaçalım. Şimdi hızlı bir şekilde şu fotoğraflara bakalım. Buradaki duvar işimizi görür. Şimdi Ee, bakalım nasıl fotoğraflar. Çiçekleri çekmiş. Niye? Mesela neden? Bak burada ama ismim gözüküyor da Kamil'in elmasları gözükmeli. Evet, görmüş olduğunuz gibi beni. La oğlum ben burada bunu yaparken arkamdan nasıl çekebildin? Yani şunu ben an... Ne? Aa, bunu nasıl yaptın sen? E, daha demin ben buradayken sen buradasın o. Ne? <laughs> Şuna bak ya. Tamam. Yok bir şey yok, boş ver. Yakaladım seni. Beni yakalamayacaksın. Kamil'i yakalayan çiçeği. <laughs> Çiçeği çekmiş. Suyu çekmiş. La oğlum sen bu kanıtları var ya. Beni çekmiş bak. Sanki beni çekmeyeceksin. Sen varsın. Beni değil bak. Çiçeği çek yine. Burada ne var? Boş bir yeri çek. Burada ne var? Vallahi var ya biz bununla o güzel çiçek ama. Evet güzel ama işimize yaramaz. Ben böyle uçarken arkamdan nasıl çekebiliyor beni? Hayret ettim vallahi. Başarılısın ama yanlış yerlere. Nasıl harika. Evet evet ama bizi çekmen lazım. Bak şimdi mesela şimdi anıştığında yapacağız. Ben çekeyim bari. Şimdi bunları tekrardan suya atalım. Şimdi gel Kamil'e bunları at. Tamam mı? Tamam, nereye gittin? Heh tamam. Lan o, o bu Kamil'e, bu Kamil'e, öbür Kamil'e değil, öbür Kamil'e değil. Hayır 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 hayır, yapma yapma, <laughs> hayır. Ya arkadaşlar ya. Aha yakaladım galiba. Tamam neyse. Neyse tamam. Dur öldürme onları, öldürme. Onlar lanetli lanetli şeyler. Sen lanetlendin. Baksana neleri topluyor ya. Kamil abi o şeyleri versene ya, demirleri. Yanlışlıkla oldu.
He, bu demirlerden bahsediyorsun. Biraz daha bağırayım Necmi duysun istersen ha. Veyahut da gideyim hakime vereyim. Veyahut da bankaya koyayım yani. Diyeyim bir de seri numaralarına bak ha. Nasıl olur? Vermeyeceğim. Hadi git git, bunlar benim oldu. Aa, cebime de koyayım da oh vermeyeceğim. Akşam burada olun ha, mahvedeceğim sizi.
Ee, tamam görüşürüz. Hadi gel balık çabuk, önemli bir konu. Güneşe bak ya. Ya sen güneşe niye bakıyorsun? Arkadaşlar vallahi var ya, Kamil birazcık mahvedecek bizi ya. Nasıl bir şey yapmamız lazım? Bu hızlandırmalıyız. Akşam olacak gerçekten. Ana gerçekten hızlı hızlı akşam oluyor. Şimdi balon kafa bak ben sana gösteriyorum. Sen şimdi bunu heykele atacaksın, tamam mı? Al. At bakalım, herhangi bir elmasın da olur. Bir şeyler at. Tamam. Atmam ya, çalar. Al demir at bari, al. Al demir at, demir al. Ben şimdi fotoğrafını çekeceğim. Bakalım ne olacak, nasıl çekiliyormuş. Çalmaz çalmaz, sen at at. At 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 at. Git at at at. Sen at at. Güven bana, güven. <laughs> Arkadaşlar aklıma çok kötü bir şey geldi ya. Şimdi ben bu demirleri alıp, tamam mı, balon kafayı verip sonra buraya Photoshop'la Kamil'i koyup ikisinden de kurtulmam yok mu? <laughs> Yapsam mı acaba? Dur bakalım, olmazsa öyle yapacağız. Tamam, görev tamamlandı bak. Seni nasıl çektiğimi şimdi göstereceğim, gel. Aslında aklıma öyle bir şey geldi de yapmalı mıyım bilmiyorum ya. Şimdi çok büyük sıkıntı olabilir. Kamil hala yerinde. Şu fotoğrafları alalım. Tamam. Tamam gel şimdi benimle çabuk, hızlı bir şekilde. Vallahi var ya bakayım. Güneş hala gidiyor. Tamam tamam, sıkıntı yok, hallettik. Şimdi balon kafa bunu anladıysa Kamil'e böyle bunları atarken e, Kamil'in kuyusunu kazacağız. Bak şimdi balon kafa gel. Bu değil. Bunu boş ver. O bayrağı asma, boş ver. O bayrak lanetli bir bayrak. Bak mesela Kamil'e mesela verirken, tamam mı? Onları kınalım. Hayır kır kır, bak buraya koyacağım tekrardan. Şimdi mesela onu değil ya. <laughs> Bak şimdi bu da değil. O zaman şunu bak, gördün mü? Bak mesela böyle çek. Veyahut da heh, anladın mı? Bak mesela, bak mesela bunu alıp böyle bırakıyorsun. Bak gördün mü? Hem şey gözüküyor, hem Kamil hem sen. Anladın mı? Böyle yapacaksın. Kamil'in yanına doğru gidelim. Şimdi nerede buluşacağımızı soracağız. İlk önce şuradan bir, senin ne işin var burada?
Kamil ne yapıyorsun ya? İyi misin?
İyiyim iyiyim, daha iyi olacağım, bekle bekle. Ee, şimdi e, bak beni delirtmeyin. Vallahi var ya Necmi'ye söylerim zaten size kurtulmak istiyor. Vallahi göndeririz ha. <laughs>
Abi kaç yaşına geldin, yaptığın hareketlere bak ya. Nerede buluşacağız? Söyle bak. Necmi abi de arkasını dönmüşken söyle bak.
Bana bak, konum atacağım size. Bekleyin, sakin olun. Delirtmeyin beni, tamam mı? Hı, yani git işine hadi, akşam olacak. Akşamleyin görüşürüz, yan yana olmayalım hadi. Sonra derler ortaklar falan falan. Ben de uğraşamam yani. Vallahi var ya. <laughs>
Ya nasıl bir insan oldu ya bu? Akşam olsun da konum atacak. Bir sonraki e, bölümde görüşürüz arkadaşlar. Vallahi var ya kötü yakalandık ya. Ne zaman akşam olur? Bir saate olur. Geliyor baş belası. Ne oldu, niye geldin? Tamam çektim. <laughs> Ya beni niye çekiyorsun <laughs> ya? Allah Allah. Vallahi var ya işimiz şansa kaldı. Olmadı güvenlik kamerası koyacağım gizli bir tane, oradan çekeceğim videosunu. Kendinize iyi bakın. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Çektin ne? Bakayım. <laughs> Çektiği fotoğrafa bak ya. Süper süper. Ya böyle çekmeyeceğim. Benim çektiğim gibi çeksene. Tamam tamam gel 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 gel. Küsme küsme <laughs> küsme küsme. Güzel çek tamam mı? İkimizi de Kamil'le ikimizi çekeceğim. Akşam olacak, hadi Kamil öldür. Hayır hayır öyle yapma öyle yapma. Bekle bekle buluşacağız. Olmadı öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok yani. Tamam ya bunda <laughs> ne var ya? İşte çekiyorum. Yok yok öyle değil işte bak. Şimdi mesela dur, demirleri de çaldın değil mi? Bak şimdi demirleri attım ya böyle. Sanki o bana atmış gibi çekecek. Onu da çaldı. Ya dur adama ne atacağım adama. <laughs> Gel gel. Gel bak son provalar, gitmemiz lazım. Posta atmış bana, onun bakacağız. Tamam hadi çek bakalım. Çek bakalım şimdi mesela. Görünmezlik vereceğim sana tamam. Ne? Ver bakayım. Ver bakayım ne çekti. Ver bakalım. Şimdi son kez e, arkadaşlar bu arada e, videoya hoş geldiniz. Son kez prova yaptık. Vallahi var ya sabah olmak üzere. Şimdi dükkandan hızlı bir şekilde şunların fotoğraflarını çıkartalım. Bakalım işe yarar mı? En son çektiği fotoğraf sanki işe yarar gibi. Bakayım. Lan bunu niye çektim? Bakayım. <laughs> Tamam bu, bu pardon pardon. Yanlış oldu yanlış. Bak şu fotoğraf gibi çekeceğim. Bu değil tamam mı? Bak bunu kır. Bunu unut. Bak buradaki fotoğraf gibi gördün mü? Benim dükkanım ya nasıl unutacağım? <laughs> Hayır hayır öyle değil. Bak bunun gibi fotoğraf çekeceksin tamam mı? Yüzünü almayı unutma şeyin. Hadi şimdi ben sana fotoğrafı veriyorum. Ee, gel benimle gideceğiz şimdi. Hızlı bir şekilde uçalım. Tamam tamam görünmezlik iksiri vereceğim sana. Vereceğim vereceğim. Evde vardı. Galiba burada bir yerdeydi ama. Ha tamam buldum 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 buldum. Şimdi balık kafa al bunu. Al bunu, dikkat et bir dakika bir dakika. Buradaki kim? Bankacı Kuzey bize bakıyor. Gel uzaklaşalım hemen. Uzaklaşalım. Tamam al havuç sula he. Tamam mı? Ona göre geç bak, senin için aldım. <laughs> Öyle değil ama olsun. Ee, buluşma noktası diyor. Şimdi e, biz tamam yoksa saçlarım dökülür, dikkat et ona. Tamam tamam evet evet şimdi görünmezlik iksirini hiç takip et beni. Şimdi arkadaşlar bize bir yol tarif etmiş de biz bu yolu niye böyle gideceğiz ya? Direkt aşağıdan gitsek. Oo bu çok uzun sürecek. Dur bakalım. Şöyle ben bir uçayım tamam mı? Ee, sonra bu tarafa dön demiş. Tamam döndükten sonra e, benzinliği geçtikten sonra bir kere daha döneceğiz. Balon inşallah takip ediyordur. Vallahi bilmiyorum ama inşallah kaybolmaz. Sonrasında E, benzinli geçtikten sonra şu tarafa doğru dön. Tamam, bu tarafa doğru döndükten sonra burada iki üç tur at. Dönüyoruz böyle. Tamam, döndük döndük döndük. Tamam. Başım döndü be. Vallahi başım döndü. He tamam, buradan gidiyoruz. Ha, ateş etme, dur. Dur ateş etme. Sonra bu tarafa doğru. Sonra buradan gidip şu tarafa doğru gideceğiz. Vallahi bu nasıl bir yol tarifi ya? Bilerek dolandırıyor ki takip edildiğimiz falan anlaşılmasın. He. Zeki zeki. Birazcık kafası çalışıyor. Diğerleri gibi değil. Tamam, şimdi buradan yukarı doğru gideceğiz haritaya göre. Sonrasında nehre de geldiğimizde nehirin üstünden gideceğiz. Vallahi var ya, bir şey diyeyim mi? Bu çok enteresan bir yol tarifi. Ee sonra buradan gidiyoruz. Evin soluna döneceğiz. Yani şöylesine döneceğiz. Güzel tarif vermiş bak. Allah Allah. Bu da karışık ya. <laughs> Bak sen, güzel tarif vermiş diyor. Sonra bu tarafa doğru uçuyoruz. Böyle portalın etrafından dönüp bir anda şu ağacın oradan döneceğiz. Birazcık yukarı, tamam. Sonra e, ortadan gideceğiz. Buraya doğru gideceğiz. Sonra bu nasıl bir yol tarifi? Allah kahretmesin. Böyle gidip e, böyle tam böyle buraya değerken hop bir anda çevrileceğiz. Tamam. Sonra sağ yaptığımızda görmemiz lazım. Ver bana ben bakayım. Ya dur hele ya, dur hele ya bak. Galiba burada bir yerde ama ben anlarım diyor. Dur bakayım, ben karıştırdım. Bu nasıl bir bu nasıl bir tarif ya? Al. Lan sen misin önünde? Ödümü koparttın. Tamam, uç, uç bakayım, ben seni nasıl göreceğim? Gel benimle diyor. Tamam, geliyorum. Geliyorum, böyle devam ediyoruz. Tamam. Baksana ya. Sakın sen şey yapma. Gözükme ha. Tamam, buradan gidiyoruz. Allah kaybet. Tam buradaymış, tamam. Sonra Allah, ben bunu nasıl takip edeceğim? Baksana ya. E uçtu mu? Nereye gidiyorsun? Ya kaybettim galiba. Burada mı? Haritayı ver bana. Tamam. Şimdi bak, ben onu dışarı çıkartacağım. Sen böyle şey e, buradan çek, tamam mı? Buradan çek, bizi yakala. Şöyle şuraları temizleyeyim bir. Kamil abi neredesin ya? Allah Allah. Burayı gösteriyor. Gömüldün mü içine ya? Ben de o, merak etme. Tamam tamam. Ya oraya girmeyelim. Kamil abi zombiler falan doğar, gel.
Yok yok, olmaz olmaz. Gizli saklı olacak böyle şeyler. Dikkat etmek lazım. Şimdi bak, kuralları söylüyorum. Ben sizi yakaladım. Bak diyorsan gideyim Süleyman'a söyleyeyim. Sonra hakime söyleyeyim. Sonra e, gideyim bankacıya söyleyeyim. Sonra e, diyorsan bak e, böyle reklam vereyim, tamam mı? Bayağı fazla şekilde ben şey yapayım ha. Ben söyleyeyim yani.
Yok yok, söyleme söyleme. Söyleme, tamam, burada olur olur. Olur olur, burada olur. Hiç kimse yok, hiç kimse yok burada. Bak sadece ben geldim.
Ulan var ya, bak beni var ya tuzağa çekiyorsan seni var ya bitiririm ha. Lan nerede lan? Ha? Bir ses duyuyorum bak. Madem, madem burada bir ses duydum, dışarı gidiyoruz. Hadi gel. Gel gel dışarı hadi.
Allah Allah. Tamam gel gel, dışarıda duralım bari. Ee, ben sana bütün demirleri vereceğim, tamam mı? Ee, karşılığında ne alacağım?
Yok, hiçbir şey alamazsın. Bundan sonra böyle o demirler benim olacak, benim. Ee, sadece onları ben <laughs> benim olacak, ben onları sileceğim. Sonra bankaya atacağım, bankadan çevireceğim. Bankadan çevireceğim, tam parayı çevireceğim. <laughs> Çok güzel olacak.
Ama sonunda kimseye söylemeyeceğim. Söz mü?
Hmm, Yani tamam tamam söylemem belki. Belki ama bak söylemem yani. Bana karışmayın, ben size söylemem, tamam mı?
İyi tamam, ben sana güveniyorum. Bütün hepsini atıyorum. Bak Kamil abi, aldıklarımız bunlardı. Sana tüm dürüstlüğümle söylüyorum. Şöyle yere bırakayım. Heh, tamam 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 tamam, gördün mü?
Güzel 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 güzel.
Tamam şey ee, o zaman bir de şunları vereyim ya. Şöyle atayım sana. Heh. Oo, bunlar ne? Çok fazlaymış.
Ne, niye öyle dedin? Ha, bir şey diyeceğim bak, bana var ya tuzak kurmayın ha. He, çok fazla olduğunu biliyorum. He, kimseye görünmeden kaç, tamam mı? Hadi git git, kaybol kaybol, hadi ben gidiyorum. <laughs> Lan paraların hepsi benim oldu lan. Bunlar var ya vallahi soydum sana çevirdim ya.
Havuç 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 havuç. Arkadaşlar bu bizim özel kodumuz la. Oğlum öyle vurmasana. Havuç. Heh, ver bakayım. Adam gitti. Sakin ortalık. Şş, kamera nerede? Kamerayı ver. Lan nasıl geleyim? Görmüyorum ki. Dükkana gel diyor. Neyse tamam, dükkana doğru gidelim. İnşallah çekmiştir düzgün fotoğrafımız var ya. Çekemediyse mahvolduk. Kamil yerinde değil. Tamam. Şimdi yavaştan yavaştan dükkanımıza doğru gidelim. Ee, heh, kapıyı balon kafa kapattı ya. Ödüm koptu ya. Tamam şimdi bunları normal çıkartalım. Kaç tane şey? Hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi buradan en iyisini seçeceğiz. Bu mu? Oo güzel bu. Bu güzel. Nerede o? Ver bak. Bunu çantamıza bırakalım. Sonrasında bu güzel değil. Bunu boş ver. Dışarıda bakalım gelen olur. La buraya kim gelecek? Boş ver, boş ver. Dışarı bakmayalım. Şimdi buna bakalım. Kovboy Necati'yi niye çektin la? Güzel çıkmış ama. Evet, birazcık öyle. Tamam. Ah geldi. Tamam. La bankacı kuzey güney niye çekiyor? Ya ne saçma fotoğraflar. Bunları atalım. Şimdi buradakine bak işte. Selim Ağa'nın <laughs> heykelini de çekmiş ya. Bunu niye çektin? Hadi açıkla bakayım. Atacağım ben onları. Ha tamam al. <laughs> Allah Allah. Bu neymiş? Bunu da satacaksın galiba. Bunu da al. Tamam. Bu Kamil'i boş ver. Bunu atacağız. Şimdi dört tane fotoğraf bir anda koyalım. Aha bence şu fotoğraf çok güzel. Sanki bana veriyormuş gibi. Tamam. Bakalım. Aha bu da güzel ama sanki benim elimde duruyor. Bunu sileriz. Tamam bunları sil. Tamam. Şimdi bunları bir alalım. Bunlar güzel. Bunlar kalsın. Diğerlerine geçelim. Bunlar neymiş? Bakalım. Bunlar konuşurken tamam. Elimde var. Bu tehlikeli olabilir. Ee, şunu alalım. Bak bu güzel. Tam böyle sanki bizle konuşuyormuş gibi. Tamam bunu da çantamıza bırakalım. Kamil'e posta atacağız ha. Evi nerede ki onun? Vallahi bilmiyorum ki. Diğer küçük evlerde falan kalıyor galiba. Bu ne la? Tamam bak bu güzel olabilir de çok uzak çekmişsin. Bu ne? Aha tam atarken bak. Bu da çok güzel. Tamam güzel balık. Vallahi var ya al sana ödül olarak yarım avuç al. Elmas binok hadi bakalım. Daha fazlasını alacağız ondan. Daha fazla çekelim, elmas vereceksin. Yok yok. Gel şimdi evini falan bulacağız. Ee, ne yapalım biliyor musun? Çaktırmadan takip edeceğiz gel. Yukarı doğru uç. Bakalım ne zaman ayrılacak dükkandan. Sabah akşam dükkanda galiba. Ana Necmi abi de uyumuş ya baksana. Vallahi. Dur bakalım ne zaman gidecek Kamil. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Siz de bir sonraki günü merakla bekleyin. Kamil'e var ya çok fena oyunlara oynatacağız ya. Çok elimize düştü. Bize böyle şantaj uygulamak he. Sen görürsün Kamil, senden görüşeceğiz. Bir sonraki günde görüşürüz. Balon Kafa'ya abone olmayı, yorum atmayı, kanalını takip etmeyi unutmayın. Videosunu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biz kaçtık. Bay bay.